Galatasaray'a elli milyon euroluk yıldız. Bu sezon yer aldığı tüm kulvarlarda başarılı olmak isteyen Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor. Cimbom kış transfer döneminde önemli futbolcuları kadrosuna katmayı planlıyor. Bu doğrultuda Aslan'dan gündem yaratacak bir hamle geldi. Sarı Kırmızıların Barcelona'da forma giyen ve piyasa değeri elli milyon euro olan yıldız futbolcu için harekete geçtiği belirtildi. İşte ayrıntılar. Galatasaray'da flash gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Dursun Özbek ve kurmayları transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala görüşmelerine hız verdi. Yönetim Teknik Direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda en az dört transfer yapmayı planlıyor. Transfer listesinde hem yerli hem de yabancı birçok oyuncu bulunan Sarı Kırmızılar kalitesi yüksek isimleri kadrosuna katmayı planlıyor. Bu doğrultuda Cimbom uzun araştırmalar sonucu istediği oyuncuları belirledi. Galatasaray, Barcelona forması giyen Alejandro Balde'yi kadrosuna katmak için harekete geçti. Sarı Kırmızılar yirmi yaşındaki sol beki altı aylığına kiralamak istiyor. İspanyol ekibi Barcelona'da daha fazla gelişmesi için Balde'yi kiralamaya sıcak bakıyor. Genç futbolcu ise Barcelona'daki kaotik durumdan dolayı yeni bir maceraya atılmak istiyor. Bu noktada İspanyol sol bekin altı aylığına başka bir takıma gitmeyi kabul ettiği kaydedildi. Galatasaray'ın gerçekleşmesi zor bir transfer olsa da Balde için tüm şartları zorlayacağı iddia edildi. Galatasaray orta saha sorununu Belçika'dan çözecek. Orta saha konusunda uzun bir süreden bu yana problem yaşayan Galatasaray, Ndombele'den istediği verimi alamaması nedeniyle yeni isim arayışlarına başlamıştı. Sarı Kırmızılı ekip aradığı pırlantayı Belçika'da buldu. Oyuncu için yapılan teklif kiralama üç milyon euro, satın alma opsiyonu ise on iki milyon euro. Süper Lig'de bir Galatasaray, Ndombele'den sene başından bu yana istenilen verimi alamadı. Sarı Kırmızılı yönetim de bu oyuncunun yerine yeni isimler bakmaya başladı. Transfer döneminin yaklaşmasıyla birlikte isimler de ciddileşmeye başladı. Son ortaya atılan iddiaya göre Sarı Kırmızılılar aradığı pırlantayı Belçika'da buldu. Galatasaray'ın Club Brugge'da forma giyen yirmi iki yaşındaki Rafael Onyedika için Belçika ekibine teklif yaptığı öne sürüldü. İddiaya göre Sarı Kırmızılı ekibin Belçika ekibine yaptığı transfer teklifinin detayları da belli oldu. Galatasaray yönetimi Nijeryalı futbolcuyu kadroya katmak için kulübüne üç milyon euro kiralama bedeliyle on iki milyon euro satın alma bedeli önerdi. Eğer futbolcu ve kulüp tamam derse Galatasaray'ın orta sahasına ilaç olacak isim Rafael Onyedika olacak. Galatasaray'dan bomba transfer. Bu sezon sol bek konusunda büyük problemler yaşayan Cimbom aradığı yıldızı buldu. Yönetim teknik direktör Okan Buruk'un da isteği doğrultusunda harekete geçti ve yıldız oyuncuyla görüşme yapacak. İşte son dakika transfer haberinin detayları.
Süper Lig'de ara transfer dönemi on bir Ocak'ta başlayıp dokuz Şubat'ta sona erecek. Takımlar eksiklerini gidermek için çalışmalara başlarken Galatasaray'da en acil ihtiyacı olan sol bek için girişimlerini sürdürüyor. Bu sezon büyük beklentilerle Leipzig'ten transfer edilen Angelino gösterdiği performansla hayal kırıklığı yarattı. Ara transfer döneminde harekete geçecek olan Galatasaray yönetimi Okan Buruk'un onayı sonrası listedeki oyunculara teklif götürecek. Listedeki en kariyerli isim Roma'dan Spinazzola. beş ay sonra serbest kalacak otuz yaşındaki İtalyan yıldızın birçok talibi var. Galatasaray'ın bu yarıştaki en büyük rakibi Genoa. Cimbom İtalyan yıldız için kesenin ağzını açmaya hazırlanıyor. Bu sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Spinazzola, Okan Buruk'un sol bek için en çok istediği oyuncu konumunda. Yönetim piyasa değeri yedi buçuk milyon euro olan İtalyan yıldızı ikna etmek için İtalya'da bir görüşme yapacak. Bu sezon Roma ile on beş maça çıkan Spinazzola bir gol ve iki asistlik bir katkı sağlasa da buradan ayrılmaya sıcak bakıyor. Galatasaray'a İsveç'ten yeni Pirlo. Süper Lig'de bir Galatasaray'da transferde sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Son olarak Sarı Kırmızıların gündemine çok sürpriz bir isim geldi. Yeni Pirlo olarak adlandırılan o İsveçli genç yetenek Galatasaray taraftarını da bir hayli heyecanlandırdı. İşte detaylar. Sarı Kırmızılar'da devre arası transfer dönemi için gündeme sürpriz isimler gelmeye devam ediyor. Galatasaray yönetiminin oyuncu arayışı devam ederken bir yandan da scout ekibi genç yetenekleri keşfetmek için yoğun bir şekilde çalışıyor. Henüz on yedi yaşında olan futbolcunun şimdiden Avrupa'nın pek çok takımının ilgisini çektiği belirtildi. Avrupa futbol piyasasının yakından takip edenlerin yeni Pirlo olarak adlandırdığı Bergvall için geçtiğimiz günlerde Udinese beş milyon euroluk bir teklifte bulundu. Ancak bu teklif reddedildi. Scout ekibine göre bu rakamın üzerine çıkılırsa on yedi yaşındaki yıldız oyuncu kadroya katılabilir. Djurgården forması giyen İsveçli merkez orta sahanın fiyatını katlama ihtimali yüksek görülüyor. Galatasaray'ın listesine giren on altı yaşındaki Bergvall'in üç dört sene içinde market değerinin tavan yapması bekleniyor. Galatasaray'da Zaha ile ipler kopuyor. Cimbom'da sezon başında büyük umutlarla transfer edilen Wilfried Zaha'da flash bir gelişme yaşandı. Yıldız futbolcuyla devre arasında yollar ayrılabilir. İşte detaylar. Galatasaray'da ara transfer dönemi için çalışmalar tüm hızıyla devam ederken sürpriz ayrılıklar yaşanabilir. Sarı Kırmızılı ekipte yıldız futbolcu Zaha'nın geleceği için sürpriz bir iddia gündeme geldi. Sezon başında Galatasaray, ezeli rakibi Fenerbahçe'nin de istediği Wilfried Zaha'yı büyük uğraşlar sonucunda renklerine bağlamayı başarmıştı. Sarı Kırmızılı taraftarların büyük beklentileri olduğu yıldız futbolcuyla yollar devre arasında ayrılacak gibi görünüyor. Fanatik'te yer alan habere göre Şampiyonlar Ligi'nde güçlü bir kadro ile mücadele etme hedefi doğrultusunda transfer edilen Wilfried Zaha'nın devre arasında Sarı Kırmızılı kulüpten ayrılabileceği iddia ediliyor. Sezon başında birçok Suudi Arabistan kulübüyle masaya oturmasına, hatta sağlık kontrolünden geçmesine rağmen Galatasaray'a imza atan tecrübeli futbolcunun özellikle gecikmeli ödenen maaşlardan dolayı rahatsızlık duyduğu ve gelecek teklifleri değerlendirmeye alacağı bildirildi. Yıllık dört milyon üç yüz elli bin euro garanti ücret kulübü zorlamaya başlarken Zaha'dan bonservis bedeli kazanma ihtimali olan Galatasaray cephesi de bu satışa sıcak bakıyor. Galatasaray'ı sevindiren ayrılık.
Cimbom'da ara transfer döneminin başlamasına kısa bir süre kala transfer çalışmaları hızlandı. Yapacağı transferlerle birlikte kadroda düşünülmeyen isimlerle de vedalaşmaya hazırlanan Sarı Kırmızılılarda ilk ayrılık yolda. İşte o isim ve tüm detaylar. Sarı Kırmızılı yönetimin önceliklerinden biri de sol bek transferi. Galatasaray sezon başında Leipzig forması giyen Angelino'yu kiralamıştı. Angelino transferiyle ses getiren Sarı Kırmızılılar İspanyol sol bekten istediği katkıyı alamadı. yirmi altı yaşındaki oyuncu sarı kırmızılı formayla yirmi maça çıkması halinde sözleşmesinde zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek ve Galatasaray altı milyon euro karşılığında Angelino'nun bonservisini almak zorunda kalacaktı. Sarı Kırmızılar şu ana kadar on dokuz maçta forma giyen ve bir maça çıkması halinde sözleşmesindeki opsiyon devreye girecek olan İspanyol futbolcuyu sezonun geri kalanında değerlendirmeyi düşünmüyor. Galatasaray yönetimi Leipzig ile Angelino'nun geri dönüşü için görüşmelerini sürdürürken Sarı Kırmızıları sevindiren bir haber geldi. Ajax'ın Angelino transferi için bonservisine sahip olan Leipzig ve Galatasaray ile görüşmelere başladığı ifade edildi. Sarı Kırmızılı kulüp satın alma opsiyonunu kullanmama kararı aldı. Angelino'yu sezonun ikinci yarısında kadroda düşünmüyor. Angelino bu sezon Galatasaray formasıyla on dokuz maça çıktı. İspanyol sol bek bir gol ve bir asist kaydetti. Galatasaray'da tango zamanı. Süper Lig'de ve Cimbom'da transferde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Bu anlamda Sarı Kırmızılar'da flash bir isim gündeme geldi. Okan Buruk'un da onayıyla Arjantinli Yıldız için kollar sıvandı. İşte detaylar. Transfer arayışlarını sürdüren Sarı Kırmızılı ekipte sezon başında da sıkça gündeme gelen Paulo Dybala yeniden ön plana çıktı. Arjantinli forvet arkası için güzel haber İtalya'dan geldi. Dybala'nın sözleşmesinde İtalya dışındaki kulüpler için on üç milyon euroya serbest kalır maddesi aktif hale geldi. Roma yönetimi sadece İtalyan kulüplerinden gelecek olan teklifleri geri çevirme yetkisine sahipken İtalya dışından gelecek tekliflere oyuncu ve menajeri karar verecek. Arjantinli Yıldız'ın onay vermesi halinde Roma takımdan ayrılmasına engel olamayacak.